Bağımsız Yazarlar ve Şairler Derneği anlamlı bir iftar etkinliğine imza attı. İsrail'in Gazze'de yaşattığı zulme dikkat çekmek ve Filistin'e destek olmak amacıyla düzenlenen iftarda menü zeytin ve ekmek oldu.
Bayşad üyeleri Gazze'de yaşanan zulme dikkat çekmek için ve Filistin'e destek olmak amacıyla düzenlediği iftarda zeytin ekmek yedi. Bayşad Genel Başkanı Osman Saraç'ın ev sahipliğini yaptığı iftar programında Bayşad İstanbul İl Başkanı Elif Aktan ve Türk Ocağı Başkanı Yücel Alpay Demir başta olmak üzere dernek üyeleri katıldı. Gazze halkının yanında olduklarını belirten Bayşad Genel Başkanı Osman Saraç, yaşanan katliama karşı tüm sivil toplum kuruluşlarının duyarlı olmaya çağırdı.
Bağımsız Yazarlar ve Şairler Derneği Genel Merkezi olarak Filistin'i, Filistin'de yaşanan zulmü, Gazze zulmünü ve e, özellikle Kuzey Irak'ta işlenen cinayetleri, oradaki Türkmen kardeşlerimizi de hatırlamak e, bakımından mübarek Ramazan ayında e, iftarımızı sadece pide, zeytin ve su ile açtık.
Bayşad İstanbul İl Başkanı Elif Aktan ve Türk Ocağı Başkanı Yücel Alpay Demir ise şu açıklamalarda bulundu.
Belki bu yaptığımız e, du- duyarlılığın onlara çok fazla bir faydası olmayabilir ama en azından yanlarında olduğumuzu, e, acılarını paylaştıklarımızı e, belirtmek üzere bunu yaptık.
Bugün burada başta Filistin'deki kardeşlerimiz olmak üzere Musul'da, Kerkük'te, Tuzhurmatu'da, Doğu Türkistan'da, Myanmar'da, dünyanın her yerinde zulüm altındaki kardeşlerimizi anmak, onların yokluklarını, yoksunluklarını hissetmek için tuz ve zeytinle iftarımızı açtık.
Konuşmaların ardından okunan şiirler ile duygusal anlar yaşandı.
Ey alemlere rahmet, ey nur güneşim, ey Ahmet-i Mahmud, ey yedi cihan peygamberi, ey nebiler nebisi, seni görmeye geldim, kabrine yüz sürmeye geldim.
Seni sevdim. Yüreğim Beyrut oldu, ceplerim Afrika. Vietnam'a girdin yüreğimde, kahrolmadı Amerika. Somali karası oldu yüreğin, acısı kâr oldu, kime yar oldu? Seni sevdim Habeş soylum, yüreğim Gazze oldu, ceplerim Afrika.
Yarınlara kuşkuyla bak. En az bir kez besmele çek. Yaratandır cihanda tek. Duayla yat, şükürle kalk. Şöyle bir düşün alemi. Yalnız o verir elemi. Getir aklına ölümü. Duayla yat, şükürle kalk.